Herkese merhaba arkadaşlar, Game House kanalıma hoş geldiniz. Evet, karşınızda görüyorsunuz Pinguin Diner 2 var. Şimdi Pinguin Diner 1 çekecektim. Yani Pinguin Diner ve oyuna girdim. Oyunda hata oluştu. Kapattım, açtım, hepsini yaptım. Tüm rameni yaptım. Her şey olmadı. Oyunu silmek gerekti. Onun için çok çok özür diliyorum. Ve 2'ye başlayalım dedim ben. Çok zaman kaybetmeden. Evet. Bakalım. Bize mi seçeceğiz burada? Ha, burada penguin var. Ha, burada başlıyoruz. Start yazıyor. Bakalım. Bu nasılmış? Aynen. Ha bak. Grafikleri daha da güzel. Yani kış geliyor hep. Pasta. Yeni yemekler gelmiş. Kasa da değil. Çöpler çok ve o kadar 35 kazanmalıyız. Şey götür, al, al. Kasaya gel. Hem pause altta bu sefer. Pause yukarıdaydı. Evet. Ne yaptı yemeğini? Ha, bu yemişti. Yani kahve kazanmış. Bize kakao mu? Evet. Penguin Diner 2'de ikinci bölümünde facecam yapacağım. Yani yüzümü göstermiş sonunda. Benim çok Semih Sener YouTube kanalı. O yapmıştı. Facecam Five Nights at Freddy. Sorarsanız ben oynamazsam. Çünkü çok korkarım ben. Çok korkakım.
Freddy 4 çekerim. Ama kuzenimle beraber, kardeşim, ben ve kuzenim. Ama paralısından oynuyoruz. Para Aptoide diye bir app var. Burada tanıtacağım sizi. Onda her şey bedava. Artık reklam geliyor. 14 saniyede başladı. Evet, gazetede yazıyor. Evet. İstemiyorum. Oo. Acayip güzel sevinçten döndürdüm bakalım. Televizyon aşağıda. Mutfaksı. Anam biz de değişiyoruz. Paramız 81, ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Anam bunlar yıldız. Yıldızımız var mı bizim? Yıldız. Ha, bir tane stars, bir tane yıldız. Bir tane yıldız olsa bu en aşağıda Miss Black Tea yazıyor. Onu alırım ben. Orada disco var. Disco mu? Ne? Her şey de çok pahalı. Ayakkabı da bu var. Çok çıkalım. Ve öbür güne geçelim. Oldu, yanlış yere dokundum. Oturuyorum. Oyun sesi mi yok? Aa, sesi yok galiba. Ama olsun. Evet, otururuz. Kahve aldık mı? Evet, geldi.
Evet, buraya git, buraya git. Hı hı. Parayı aldık. Bunu gel buraya. Yani sizden çok çok özür diliyorum. Bir silindi diye yanlışlıktan. Hani yanlışlıktan değil. Yani telefon yüzüne hata oluştu. Dediğim gibi. Ama iki daha da güzel. Yani onu söyleyeyim burada. Ama iki kişi yemek seçme uğraşıyor. Ben de öyle. Evet. Al parayı gel. Hayır. Evet, kazanacağız gibi gözüküyor. Odama git. Adam mı diyorum? Penguen. Ping, ping. Ve ben penguenleri pinguen diyorum yani, anlayın. Yani gerçek ismi mi? Bilmiyorum. Ben bildiğimde pinguen değil ama penguen yazılıyor. Konuşuyorum. Saçma sapan. Ne oldu şimdi? Bundan da taşımaz. Ne oldu? Girdik. Aa bak, oyun zorlandı. Yes'e bas. Olsun. Ben bunu videosunda hoşça kal ve iyi günler, iyi cumartesiler.